Ha?
Gel sen sana bir şey göstereceğim.
Tamam geleyim. Ha?
Bir sigara var mı amca bana?
Vereyim.
Yukarı çıkınca veririm.
Tamam.
Hadi. Şimdi Nescafe'nin bir sigara içeyim. Arayana kadar sen tamam mı?
Tamam.
Hadi yukarı çıkınca veririm sana.
Tamam. Yavrular şurada. Gelseler de kurtulsak. Yeni kelebek yavruyla beyaz yavruyu etrafa alıştırmaya başladım.
Yardım ederdim ben sana.
Niye?
Abin evde.
Gitmedim.
Niye?
Yarın. Bugün.
Ne yapıyorsun ne?
Bak şimdi. Başladım TikTok'a girdim. Bir Esma, iki Esma, üç Esma.
Bak 4 Esma.
Evet, yeni elemanlar.
Niye sen bunları habire salıyor?
Sana lan.
Benimkiler hiç ben dışarı bile salmıyor.
Abi 17.500 takipçi, sıfır takip. Hiç kimseyi takip etmiyorum.
Ne yapayım?
Öyle.
Abimi bile takip etmiyorum.
Bak takla atıyor valla.
Sen 60, 17, 25.
Takla attır bakayım. Allah.
Uğraşamam şimdi onunla. Seni tatlım bırakma.
Niye sen ödevlerini yapmıyorsun?
Çikolatayı aldık. Yavrular orada. Enes kuşları çıkar bakalım yola.
Ne? Aleykümselam.
Tüh be, çekemedim. Enes şu yavrular gelsin de kapatacağım hadi.
Hadi görüşürüz.
Nereye?
İşim var.
Senin yavru o mu? Paçaları bayağı yeni.
Ne onun yavru? Onun yavru orada çatıda.
Nasıl o değil mi?
Değil.
Hangi çatıda? Burada.
Yok, Karademirlerin çatıda.
Kara nerede? Civciv. Uçurayım mı?
Hayır.
Niye?
O zaten yere inerken birkaç takla atacak. Hayır, hareket etme.
Niye?
İnemiyor sonra yukarı çatıya çıktı mı?
Ne oluyor lan? Postaya bak, öküz gibi. İnmiyor Tali.
İnecek o şimdi.
Gidiyor bak.
İnmesin de göreyim şimdi.
Bak bak geliyor. İnmeyecek Tali.
İnan tutundum, tutundum yaşamaya senle.
Ne ne ne.
Bir takla atacaksın alt üstü inerken ya hadi.
İnemez de Tali.
İnemiyor işte.
Ben seni bir şey yapsam hemen
Sen hareket etme de daha çok çatıya çıkmasın.
çıkar çıkmaz, merak etme.
Hayır, hareket etmiyorsun.
Sebep?
3 gün çatıda bekleyemem bu kuşu.
Oğlum ona sonra çıktı, sıçarım ağzına, kaçar ha.
İnemiyor ki.
İnemiyor işte.
İnmeye çalışıyor, inemiyor.
Sıkta ya.
İner iner belli.
İnemez.
İnecek be, bekle. Tali bu niye aga, bu sakat mı? Niye inemiyor?
Aga takladan inemiyor.
He?
Taklacı ya bu.
He?
İnemiyor takladan.
Bekle bekle, inecek o, sen rahat ol.
<laughs> Bakıyor işte.
Geç bile.
Nasıl insem diye düşünüyor.
İnecek o, inecek.
Eren şuradan biraz az bir şey yamalıp atsana.
Ne?
Eren.
Gel. Gel gel gel.
Bak bu kadar abi ya.
İnemiyor işte, tek başına inemiyor. Ben de şimdi ani hareket yapsan direkt çatıya atacak kendini.
E attı.
<laughs>
Oradan da takla ata ata iner.
Gelmiyor tabii.
Gelir gelir.
İnemiyor oğlum.
3 gün gelmiyor. Ben Yalova'dayken bir hafta bu kuşu bekledim. Her gün geldim kuş indi mi diye.
Vallahi.
Evet. Geldi yavrular. Geç bakalım postacık içeri.
Hepsi indi mi?
Yavrular da geldi.
Eren'inki?
Yavrular geldi işte, çatıdalardır. Şşt.
Bak.
Sevebilir misin? Sen nasıl birisin? Kapat şu müziği bak, videoda telif yersen bıçaklarım seni bugün.
Ne haber? Nasıl tehlike?
Telif yersem diyorum.
İhlal mi?
Tehlike.
Ben telif diyorum, bu tehlike anlıyor ya.
Ya bu salak abi, geri zekalı bu mal oğlu mal.
Senin ağzına sıçarım ha.
Ararsa ya.
Abi adam telif.
Tele. Ha tele file Tele.
Telif. Abi bir sikten bilmiyor ha.
Bilmiyor.
O yüzden benimkini alamam.
Tele benimki var geceyi alıyordu.
Abi.
Ben bunları en fazla yola indirebilirim. Yersen... Ya kapat şunu, telif yiyeceğim.
Müzik dinliyor.
Kapat şunu. Telif yiyeceğim. Geliyorlar ya. 10 dakikadır uçuyorlar herhalde. Etrafta da yok. Hadi.
Nasıl aga? Aile her şey. Aile.
La familia es todo. Aile her şeydir.
O ne be?
Oradalar, bakıyorlar. Kapat şunu be.
TikTok izliyor. Amcana bakayım. Bakan kaç para kırmış. 1.60'ım 2,5 almış.
Vay ya.
Köpeği bağlayacağım dedi ya. Bakayım mı bir Yusuf amcana? Tali.
Bana ne be, ne yapıyorsan yap.
Gel içelim bir şeyler.
Siktir lan.
La familia es todo.
Bağlı değil ki. Senin Yusuf abi oyun oynuyordu. Ondan.
Vallahi civcivler geziyor. Benimkiler daha büyük, büyük ama.
Ne diyorsun ya?
Seninkiler daha büyük olsan olacak. Bu da yiyebiliyor mu? Hayır.
Yiyor.
Bok yiyor.
Yiyor tabii.
Arkadaşlar şu iki tane yavru geldiğinde gene devam ederim. Bir tek şu kelebek kaldı. O da geldi mi? Tamam. Gel.
Bir şey mi yanıyor? Ali.
Aa,
Heh.
Bir şey yanıyor.
geri döndü.
Gördüm.
Bir şey yanıyor aga.
Allah aga benden yanmıyor.
Emre'nin Emre'nin götü.
Gel geldi. Al sana kelebek.
Kelebek mi abi?
Bak. Geldi kelebek yavru.
Hiç ses çıkmadı.
Yavru beyaz da geldi. Neyse arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız video like atın. Kanala abone olun.
Allah senin belanı.
Bildirimleri açın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.
Ne diyor ya?